Geliyor. Şu gazdan da korkma.
Kiş kişe kiş.
Cücü.
Ne yapıyorsun Hatice yenge? Ne yapıyorsun Hatice yenge diyor anne. Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız arkadaşlar sabahleyin kalktık. Sobamın kovasını falan değiştirdim. Onda da buraya geldim arkadaşlar. Zaten şöyle az bir şey kaldı canlar. İnanın 3 gündür beni bir oyalıyor sormayın. Şu alan kaldı da arkadaşlar çok şükür bitirdik. Az kaldı. Sadece şu biriktirdiklerimizi yükleyip eve gidecek. Bir bu iş kaldı arkadaşlar. <clears throat> Annem telefon açtı. Siz gele durun ben de bu taraftan geleyim diye. Biraz sonra o da gelir ya, o gelmeye biz herhalde bitiririz.
Saat daha çok erken anne.
Ne?
Ne bileyim? Çok erken.
Saat 10 mu? 10 buçuk.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş geldin anam, nerelerden geliyorsun sen? <laughs> Bahçe temizliyor.
Öyle şey çekiyorum şey.
Gelirsen mi? <laughs> Sen de çekiyor inşallah. <laughs>
Seni
Hatice komşum arkadaşlar. Nereden geliyorsun?
Aksaray'dan geliyor.
Ha.
İlyane vardı, şu kırmızı ilyane. O da hiç girmedi de İlyane'yi ineklerine getirdim.
Burada bahçede mi?
Yo yo, Aksaray'da fabrikanın yanındaydı da hiç dürülmedi.
Ha. Niye dürülmedi ki?
Bilmem.
Ha.
Onu haftaya kıyamadım da onu doldurdum.
İyi canım, iyi yapmışsın. Valla bize de buraya şey verdi, bir akla verdi de buraları temizledi, buraları biriktirdik.
Bizim şeyi ağlayamanın gitti şeyini.
He.
Ay canım he.
Götürüyor şeyini, ben bazlamayı çok yapıyorum.
<laughs> Lan diyorum. Lan bazlaması iyi kabarmamış diyorum. Şeye attıydım. Yazdım hayalin kabarmamış.
Bu sefer iyi kabarmadı, tandır yanmadı.
<laughs> Allah Allah.
Mustafa abi yazdı bu sefer diyor bazlaman iyi kabarmamış. <laughs>
<laughs> Bazı bakıyor akşam oldu mu bakıyor açıyor.
Evet diyorum ben kamerayı açıyorum bak Hatice yenge senin evlerini de çekiyorum diyor.
Görüyorum giderken şey derken hastaneye giderken. Ayhan'ı görüyorum.
İyi işte özlettirmiyorum baksana. Evini barkını çekiyor.
<laughs>
<laughs> Ne zaman geleceğiniz ya?
İyi oldu da bu. Gayrı bayrama gelir Kerem nasıl olur.
İyi iyi.
De bu evde uğraşalım dedi.
Kaynanan neyi ne yapıyor ya?
O da yapıyor.
İyi selam söyle.
Getiremedik ama.
Güzel gelinin bir selamı var. O bana hep güzel gelin.
He gösteriyorum bak Ayşe komşumuz diyor. Bir he he diyor sonra bir bir unutuyor.
He yaz.
He. İyi oldu Allah kolaylık versin. Haydi.
Hadi sağ ol. Ha. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Buraya da bitirseydik. Melisa çok uzaktan çekiyor.
Güvenli yakın.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Dün baktım da videoda sanki sesim duyulmuyor. Uzaktan gibi geliyordu. Bu da benim Hatice komşum arkadaşlar. Kışın Aksaray'da kalıyorlar. Yazın geliyorlar.
Yoruldum ben, hadi gidelim.
<laughs>
Daha geleli bir saat olmadı Medine.
Ama anne buradaki iş bitti.
Mediş. Bak hele hani şu parça parça şey ettiklerimiz var ya, dırmıkladıklarımız. Onları şöyle üst üstüne atalım kızım da. Motor gelecek ya şöyle araya. Böyle biriktirelim. Ha bak daha şura var.
Ne anne?
Yukarı. Şura. Çevliğin içi. Medine geldi hemen gitmeyle dertte kaldı arkadaşlar.
Ya ben bu işi.
Okumazsan seni böyle çalıştırırım işte. Seneye okuluna git. Liseyi bitir. Tamam mı? Ha? Vallahi çalışmazsan böyle olur yani. Başka bir değişik bir şey olmaz. Tarladan eve, evden tarlaya. <laughs> Bu dünyanın kanunu böyle. Okumazsan çalışacaksın değil mi arkadaşlar? Şurayı da biriktirelim kızım da bak hele. Şura az kaldı. Ondan sonra bitiyor zaten. Şöyle şu küçük küçük biriktirdiklerimiz yığınlar var ya Melis Medine.
Evet.
Heh. Bunları al. Şöyle al. Arkadaşlar şunları da telize doldu mu? Bu tabanını küçüklerini telize dolduracağım. Bunlar var ya sobaya acayip yanar.
Nasıl güzel yanar iyi.
He çıtır çıtır kupkuru. Ha şu ne ya? Bu da kemik. Ay.
Iı.
Vallahi onu <laughs> dinak zannettim böyle.
Ben de değil sandım.
Öyle dünyada şey öyle yani.
Ben şuraları çekmedi.
Ev yapıyorum bak dur.
Sobanın kovasını değiştirmedim arkadaşlar. İçinde ateş varmış canlar. 2-3 tane odun attım. Üzerinden şöyle de bir kürek kömür atayım. Böyle yansın. Zaten fazla da soğuk yok arkadaşlar.
Evimizin içi iyi canlar. Ben bunu şimdi kapatacağım. Sahura kadar kapalı dursun böyle. Sahurda açayım. Şöyle göstereyim. Sahurda ılıkça dursun. Üzerine de çaydanlığımla su koydum arkadaşlar. Şöyle çay demleyelim diye. <laughs> Topun altında kaldı. <laughs> Köpek topun altında kaldı.
Ayhan bana at bakayım.
Ayhan Azat önüne koy hele. Ayhan önüne koy bakayım bir. Koy hele. Bak nasıl oynuyor, bak bak. Arkadaşlar ha bak hele dişinden ısırmak istiyor topu. Melisa at hele abi önüne.
Gel küçük çocuk. Gel. Al al. Abu.
Yüzüne vurdun topu. Oynamak istiyor topuna.
Ama elimde kaydı.
<laughs> Arkadaşlar biz bahçeden geldik canlar. <laughs> Biz bahçeden geldik değerli takipçilerim.
Abla al.
Dur dur bakayım dur. Beni düşüreceğim.
Anne
Anne kavalı gelseydi bir gülerdim burada.
Yakala. Yakala.
Çok şükür arkadaşlar şeyi bitirdik. Çipkileri bitirdik. Melisa gel annem sen şunu tut, tripodu getirmedim.
Anne düşecek.
Atma Medine atma. Gel.
Oha.
Çok şükür çocuklarla bitirdik arkadaşlar. Bir motorundan kapıya getirip yıkılması kaldı canlar. Bugün de var ya hava bir iyi arkadaşlar, bir kötü, bir iyi, bir kötü. Şuradan biraz yeşillik alacağım arkadaşlar. Çoraplarımı da giymedim bu arada. Üşüdüm bayağı. Dün bir rüzgar esti, bir rüzgar esti arkadaşlar nasıl? Şuradan birkaç tane soğan alayım arkadaşlar. Roka alayım. Dolabımızda yemek var arkadaşlar da. Fasulyemiz var, pilavımız. Ondan sonra kompostomuz var. Dolmamız var. Yemek çeşidi çok yani. Allah Ramazan ayında arkadaşlar gerçekten öyle bereket veriyor ki dolup taşıyor sinirler, sofralar.
Anne.
Allah'ım herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin inşallah.
Anne. Anne.
Annem.
Köpeğin önüne topu koydum da şey diyor oynuyor.
Tamam. Şunları yolmaya da kıyamıyorum arkadaşlar. Şu tereleri, şura var ya hep tere arkadaşlar. Şu marulları şöyle alayım canlar.
Isıyma. Hayır ısıyma bir topu.
Onlar niye yoluyor onda anne?
Bunu buraya şey ekeceğim. Top da buraya mı geliyor yoksa? Buraya şey ekeceğim kızım, stil. Yarın alayım arkadaşlar da. Yarın bizim buranın pazarı. Allah izin verirse burayı güzelce keserine şöyle tertemiz temizleyip ondan sonracığıma buraya şey ekeceğim.
Stil.
Tohum, biber tohumu, ondan sonracığıma firek tohumu.
Tam yemelik şeye gelmiş arkadaşlar. Bunlar da yeşillik canlar.
Abi. Ben de geleyim mi anne?
Yok oğlum git gelmesin, git paşam git.
Neden yine?
Şuradan biraz arkadaşlar şey alayım.
Yık çiç.
Soğan.
Yık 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 yık.
Ha, arkadaşlar diyorlardı ki önceden taşların arasında yeşillik olmaz diyorlardı. Görüyor musunuz? Ne bileyim soğan neye çıkmaz diyorlardı. Bu sefer arkadaşlar şöyle kökünden çıkarmayacağım canlar. Şöyle ala ala vereyim. Taş ocağının içinde de yeşillik oluyormuş.
He. Ne?
Yeter ki insanın içinden gelsin yani ekmek. Allah ol derse her şey olur. Her yiğidin de harcı değil taşların içinde yeşillik yetiştirmek.
Sen ne yapıyorsun Ayhan?
Aman.
Burada burada.
Keşke şunu da şöyle kıssaydım. Şuralardan almadım ya, bakalım edinse iyice kartlaşmaya gelmiş.
Hmm.
Annemgilde şey var arkadaşlar. Soğan var. Gerçi bizim yukarı evde de var. Poşetine satın aldıydım arkadaşlar.
Ayhan dur ya.
Hep çillenmiş bir görseniz. Bunun yanına ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Güzel bir pilav olacak.
Daha dün yedik.
Pilav mı?
Hı.
Dün pilav mıydı? O pirinç pilavıydı.
Heye.
Düz normal pilav diyor. Bu Bismillahirrahmanirrahim. Aşağı annemgilden soğan getireyim de. Çekmeli saç onları.
Nasıl büyümüşler iyi? Hı.
Nasıl güzel olmuşlar. Vallahi iyi ki de ekmişsin arkadaşlar. Yani ekmeseydim yarın gidip pazardan satın alacaktım.
Bence de anne iyi ki ekmişsin.
Bismillah. De şeyin tohumu pek kötüymüş arkadaşlar. Şu aldığım. Rokanın tohumu kötüymüş. Aynı şöyle erkeksi gibi. Güzel güzel istediğim gibi bir çıkmadı. Böyle inmiş mi? Koy bakayım bir. Onu herhal köpek mi indirdi? Ne oldu Melisa bakayım. Koy bakayım yeri. Aman ısırmış bunu herhal. Daha dün aldıydık arkadaşlar. Garip ısırmış. Bakın hele inmiş top.
Kesin Ayhan yok.
100 lira da para verdiydim buna.
Şeyde şişe bu.
Şişmez oğlum gayrı. Onun ahı gitmiş, vahı kalmış.
Kesin o indirdi.
Arkadaşlar bir görseniz benim de var ya ne telliğimi koyuyor. Şey de öyleydi. Önceki büyük köpek. Ne telliğimizi koyuyordu, ne ayakkabımızı koyuyordu.
Bizim kayıp başka bir köpeğiyle oynuyor.
Götürüp gidiyordu.
Bizim köpek başka bir köpeğiyle oynuyor.
Şu soğanları şöyle ayıklayayım arkadaşlar da. İnanın arkadaşlar mesela kapısının önünde bahçesi olanlar var. Hiç ne sera yapıyorlar, ne bir şey yapıyorlar. Gidiyorlar pazardan alıyorlar. Benim öyle bağım bahçem olsun. Vallahi hiç ne şey yaparım, yeşillik alırım, ne bir şey yaparım. Kurban olduğum Allah'ım çok şükür. Yani iki dönüm bir arsa aldım arkadaşlar. Oraları ekeceğim. Ömrüm varsa tabii. O ekeceğim, biçeceğim. Her şeyden ekeceğim. Her şeyden. Allah isteyen herkese versin inşallah. Ben böyle şeylerle oyalanmayı pek seviyorum arkadaşlar. Bağ bahçe işi olsun. Ekme işi olsun. Pek seviyorum. Evde boş boş durmaktansa yani gidip bir şeylerle ilgilenmek, kafanı dağıtmak çok iyi geliyor. Sera yapmasaydım mesela saksıların içine dikeceğim yukarıya. Anneme onu diyordum. Saksıların içine dikeyim, koyayım dışarılara diyordum. Medine'de yavaş yavaş evin işlerini görüyor arkadaşlar. Bir şeye gittiler, tuhafiyeye gittiler, geldiler. Yarın şey varmış herhalde, gösteri varmış. Melisa'ya bir tişört aldılar, geldiler. Kırmızı tişört. Oradan da babaanneleri geçti Medine'nin Melisa. Biraz oturmuşlar, sonra geldiler. Makineye bulaşıkları doldurdum arkadaşlar. Onlar yerleşecek. Çamaşır makinesinde çamaşırımız var. Bugün sizler ne işlerle uğraşıyorsunuz ya arkadaşlar? Bugün gerçi pazar. Volkan'la konuştum be. Volkan gelin bugün yat pazarı arkadaşlar. 2 haftaya bir yatıyorlar. Allah çalışanlarımıza kolaylık versin. Hem çalışıp hem oruç tutanlarımıza bol bol sabır versin arkadaşlar. Sağlık versin, sıhhat versin. Mesela isteyip de oruç tutamayan takipçilerim var. Hasta olup da Allah onlara da bol bol şifasını versin inşallah. O da Allah'tan geliyor arkadaşlar. Yapacak gerçekten bir şey yok.
Anam sinekler de çıkmış bak hele.
Biz şeye gidiyorduk babaannemgile. Bir ağaç tomurcuklanmış bile.
He, yarın soğuklar gelir, onları soğuk alır.
Aha düşeceğin anne nereye gitmiş?
Hani ya?
De.
Ama o nereden gelmiş ya lan? <laughs> Melisa gitti, çekil abi.
Anne bu şey değil mi bizim getirdiğimiz eski köpek? Geri gittiydi ya.
Nasıl geldi ki geri?
Ne bileyim. Ben oraya geçme düşen. Oturuyorum.
Ne oluyor, oynuyor mu onunla?
Hı.
Arkadaşlar ben şöyle temizledim canlar yeşilliğimi. Kapıyı da kapattım şöyle. Melisa yürü. Dur.
Ben şuradan geçeyim.
Melisa top iyice patlamadıysa getir de şişir.
Nerede?
Daha dün aldım arkadaşlar 100 milyona, bugün patlattılar.
Neyse. Evet.
Bunlar ne yapıyordu? Burada oynuyorlar. Ha bakın hele arkadaşlar. Garip kendine arkadaş bulmuş. <laughs> Bu değil Melisa, bizim getirdiğimiz bu değil. Bundan küçüğüydü.
O anne büyük.
Yok kız. Hemen nasıl büyüyüvermiş bir haftada? Bir haftada bu kadar büyümez bu. Git. Isırıyor bari. Bugün hava kapalı arkadaşlar. Bundan sonra Melisa'ya çalışacak. Durmadan ayakkabı alacak. Durmadan. Daha bir ay önce aldık arkadaşlar ayakkabıyı Melisa'ya.
Bir ay bile olmadı.
Şimdi yine eskitmiş.
Oldu.
Tekrar ayakkabı istiyor. Ben yukarı çıktım canlar, şöyle çamaşırlarımı serdim. Bunlar beyazlar değil. Takipçilerim Medine'mde şöyle şeyleri seriyor. Siyahları seriyor. Şöyle kendi yorganımın yüzünü attım arkadaşlar. Medine'nin çarşafını, kendi çarşafımın yüzlerini falan attım. Hava bulanık ya, inşallah kurur. Neyse canlar, ben mutfağa geçeyim.
Bunları dağıtıyorlar orayı. Yanlış getirmişler.
Lambamı yakayım şöyle canlar. Şöyle yerleşecek bulaşıklarımız var arkadaşlar. Bahçeden gelirken de şöyle bir alışveriş yaptım. Melisa patates kızartması istedi arkadaşlar. Ayhan'a zaten çocuklara patates kızartması yapacağım şimdi. Fasulyeyi pilavı yemem dediler. Bir çorba yapayım onlara, bir de patates kızartayım. Şöyle şu yeşilliğim de yıkanacak. Gelirken de şöyle bir peynir aldım arkadaşlar. Şöyle bir yumurta aldım. Bir meyve suyu aldım. Bir tahin aldım. Zeytin aldım. Çay aldım. Hurma aldım canlar. İnanın arkadaşlar evin eksiği, gediği hiç bitmiyor.
Her gün bir şey bitiyor. Her gün bir şey bitiyor yani. Birini alsam biri bitiyor. Birini alsam biri bitiyor arkadaşlar. Şu yeşilliğimi bir yıkayayım arkadaşlar. Daha üstümü başımı hiç değiştirmedim. Yeşilliğimi yıkayayım. Ondan sonra da üzerimi başımı değiştireyim. Çocuklara şu patatesi kızartayım. Daha bizim zamanımıza var arkadaşlar. Ondan sonra da kendi akşam yemeğimizi hazırlayacağım. Allah kimseye yemeden içmeden koymasın arkadaşlar. Şunlar da pırasalarım. Daha aşağıya da pırasa duruyor arkadaşlar. Onu şey diyecek, sulanacak. Ne giden oluyor ne sulayan oluyor. İnşallah vallahi toprağın içinde çürüyüp ne etmez. O sulanacak arkadaşlar. Böyle 2 haftadan haftaya toprağı kurudukça sulanacak. Şöyle suyunu da dökeyim böyle. Yo oğlum ondan kalmadı. Bitirmişsiniz. Hep yemişsiniz ya akşam. Melisa telefonu tut anne. Ayhan Azat ne hayırsa arkadaşlar. Anne diyor bana diyor patates kavur diyor. Kavruldu arkadaşlar. Ben bunu alayım. Önce şunun altını kapatayım ben. Her birisi değişik değişik yemekler istiyorlar arkadaşlar. Bir görseniz Melisa melemen <laughs> istiyor. Bugün yemek yapmayacağım ben canlar. Dolabımda artık yırtık yemeklerim var. Onları yiyeceğim. Akşam hazırlayacağım. Ben böyle israfı seven birisi değilim arkadaşlar. Fazla israfı da sevmiyorum. Mesela bazıları olur. Böyle bir tabak falan kaldı mı döküverirler onu. Ama ben öyle israfı sevmiyorum. Bu patatesi ben Ayhan Azat'a kavurdum canlar. Melisa'yla şimdi karınlarını doyursunlar. Onlar çocuk biliyorsunuz arkadaşlar, akşama kadar beklensek yani bekleyemezler. Mecburen onlara da bir şeyler hazırlamak zorundayız.
Vallahi patatesimiz de çok güzel kızarmış arkadaşlar.
Anne kuş kondu pencereye bak hele.
Oralara ben şey koyuyorum ya ondan. Bulgur koyuyorum arkadaşlar. Ben her camın önüne arkadaşlar böyle bulgur koyuyorum veyahut da çorbalık koyuyorum. Bizim yukarıda güvercin çok geliyorlar, oradan alıyorlar arkadaşlar. Çatıya çıkıp yiyorlar. Biraz daha patatesim var arkadaşlar. Onları da koyun. Bol bol ama çizsin çocuklar. Bıçak nerede Melisa, gördün mü? İnşallah elime yüzümü patlamaz yağda. Biz bu kadınların işi niye hiç bitmiyor arkadaşlar? Vallahi ben akşama kadar hiçbir işimi bitiremiyorum. Şu patatesimin hepsini katayım. Melisa getir göster anneciğim. Şöyle az bir şey kaldı arkadaşlar. Hepsini doldurdum tencereme. Ağzını da kapatayım arkadaşlar. Bu kendiliğince pişsin. Bu kendiliğince pişsin arkadaşlar. Ben şimdi aşağıya ineceğim. Sobamın kovasını değiştireceğim. Tam iş bitti diyorum. Bu sefer de akşam telaşı başlıyor arkadaşlar. Yemek, soba kovası, şu şu derken inanın arkadaşlar akşamın nasıl olduğunu hiç bilemiyorum ben. Zaten oruca da alıştık arkadaşlar. Bir haftası gitti zaten. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerim var arkadaşlar. Onlar da kanalıma abone olup bana destek verirlerse sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Ayşe bacınızın kanalına çıkın, çıkın gelin canlar. 15.000 pastamızı da keselim. Çoğu gitti, azı kaldı canlar. 15.000'imize de yaklaştık. Sizlerin sayesinde tabii. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Herkese sevgiler, selamlar olsun.